Ama doğru sana gel TH yapacağım, gel gel.
Hadi hadi çabuk bitmesi lazım hadi.
<laughs> Ne? Bitmesi lazım. Kara, sen karı görmüyor musun Muhammed?
Karı nerede var? Karı var.
<laughs> Gayet karılar kaldı aklımda. <laughs> Vay. Karı. <laughs> Sayın sikiciler, bu Ahmet. <laughs> Efendim ciğerim.
Ciğerim şu
Bu karlı havada ne demek istiyorsun?
Şu telefonu müsait. Uygun bir yere koy da cebine, şu arka cebine bir yere.
Nasıl? Şu Ahmet'in bağlayışına bir bakın.
Ondan sonra,
Altın bağlıyor altın.
Ondan sonra şekerim. Al ekibi gel de, ekibi gel de sen bağla hadi. Hadi anam hadi. Hadi. İki resmi yap artık bak. Yamuk.